Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu yıldız açılımı. Daha öncesinde bir kez kanala atmıştım bu videoyu. Sizden de bir beğeni olarak geri dönütler almıştım. Tekrar bu açılımı yapmak istiyorum. Bu açılım kolektif bir açılım arkadaşlar. Deste seçmeli değil. Ama içindeki konular hepinizin merak ettiği, aşina olduğu konular. Dolayısıyla açılımı beğenmiştiniz genel itibariyle. Tekrarlamak istiyorum bu açılımı. Zaten konu başlıklarını belirteceğim. Açarken de kartları söyleyeceğim. İsterseniz bir yere not alabilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim açılıma. Hemen kartları karalım. Kartları beraber seçeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi ilk olarak aklınızdaki kişinin iç dünyasında sizin yeriniz. Aklınızdaki kişinin sizinle alakalı zaafı, aklınızdaki kişinin sizden sakladığı maskeli tarafı, aklınızdaki kişinin sizde eksik gördüğü, tam olarak bulamadığı yön, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili varmak istediği yön nedir? Açılım bu şekilde oluşuyor. Zaten bir yıldız sembolizması oluşacak kartlara baktığınız zaman da. Diğer kartları da hemen hızlıca seçelim. Konu başlıklarını zaten söyledim ilk kartta. Şöyle böyle gelişi güzel de dizebilirsiniz arkadaşlar. İçinizden nasıl geliyorsa bu açılımı kanalın ismiyle yaptık. Hoşunuza gitmişti. Uzun da bir süre olmuş. Az önce inceledim. Daha öncesinde bir keresinde, yani bir kerelik yapmışız. Bir daha yapabiliriz bence. Hoşunuza gidecek bu açılım. Evet, kart seçimlerimiz bitti. Şimdi ilk olarak bu sıradan başlıyorum arkadaşlar. Ne dedik burası için? Aklınızdaki kişinin iç dünyasında siz nasıl birisiniz? Şöyle. Evet arkadaşlar. Sizi çok özlemiş birisi var burada. İç dünyasında, bilinçaltında, ruhsal olarak size karşı derin bir özlem hisseden, sizinle geçmişi tekrar yad etmek isteyen, Burada bellek kartı geldi. Fotoğraflarınıza bakıyor olabilir. Arşivlediği bazı fotoğraflarınız varsa işte kıyafetleriniz birbirinizle ona bakıyor olabilir. Size özlemiş yani bu insan. Bir nostaljik hava geldi burada. Aranızdaki bağlantının sona ermediğini, bu insan size şarkıyla gönderme yapan birisi de olabilir. Burada hem e, senfoni kartı geldi hem de bellek. Belki işte sosyal ortamlarda, sosyal platformlarda sizinle ilgili paylaşımlarda bulunan birisi olabilir. Dikkat edin bakalım. Sizinle ilgili belli konularda bir gönderme yapıyor olabilir mi? Çünkü bu insanın iç dünyası biraz üzgün, ne yapacağını bilemeyen, hayatından çok keyif almayan. Siz bu insanın hayatında şu an yoksunuz arkadaşlar. Şu insanın yüz ifadesini göstermek istiyorum. Çok mutsuz, ne yapacağını bilemiyor. Önüne gelen kupanın da haberdarı değil aslında. Yani bu insanın önüne başka fırsatlar, başka talipler çıkıyor olabilir ama bu insan biraz geçmişte kafayı bozmuş gibi görünüyor açıkçası. Ama bu kafayı bozmak tabii ki o mecazi anlamda söylüyorum. Birazcık geçmişe takılmış, geçmişin yaşanılmış olan tarafıyla çok ilgileniyor olabilir. Ee, belki keşkeleri var, belki amaları var. Size tam olarak aktaramadığı durumları var gibi. Yani ben çok küskünüm, hayata karşı çok depresifim diyor. Aklım geçmişte. Yeni bir şey istemiyorum. Hayatımda şu an ekstra konumlandıracağım bir şey istemiyorum diyor arkadaşlar. Burada yelkenli kartı geldi. Eğer aranızda bir mesafe varsa size ulaşmak istiyor. Sizden haber alamıyor bu insan. İç dünyasında bu var. Yani bir haber alamamak. Ya haber alıyorsa bile çok e, kısıtlı haberler. Yani çok böyle net haberler değil. Kafasında tam olarak oturtturduğu durumlar yok gibi. Ya sizinle ilgili çok derin soru işaretleri var. Aranızdaki hikayenin bitip bitmediğini öğrenmeye çalışıyor. Belli e, planlar da yapmış olabilir bu konu üzerine. Ama bunu çok yetkinlikle ve istikrarla yapamadığını da görüyorum. Ne olacak ki gidersen beni istemiyor da diye düşünüyor olabilir. İç dünyası bu şekilde arkadaşlar. Peki şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili zaafı, yani bu insan sizinle ilgili neye karşı koyamıyor olabilir dediğimizde. Evet arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü, Selena, yükselen güç ve özgür irade. Bu insan sizinle ilgili cesur adımlar atma konusunda çok tedirgin. Zaafı bu. Bir şey yaparsam Yaptığım şeyin karşılığını görmek istiyorum diyor. Bu insanın zaafı biraz kendiyle alakalı çıktı. Sizinle alakalı değil. Kılıç dörtlüsü. Çok düşünüyorum onu. Hayatını merak ediyorum. Bu insanla aranızda bir mesafe var arkadaşlar. Burada da dört rakamı çıktı. dört rakamı önemli olabilir. Kupa dörtlüsü ve kılıç dörtlüsüyle devam ediyoruz. Evet. Bu insan sizi çok merak ediyor. Nasılsınız? Hayatınız iyi mi gidiyor? Kötü mü gidiyor? Belli başlı bir şeyler öğrenmiş sizinle alakalı. Bu insanı eğer engellediyseniz, bu engellemek, görüşmemek olabilir, konuşmamak olabilir, iletişimin kesilme durumu olabilir. Hikayenize göre uyumlandırın. Fakat ne aldıysa bilgi olarak çok memnun değil. Kafasını karıştırmışsınız. Ve kafasını karıştırmış olmanız bu insanın hayatına devam ettirmesini de engelliyor gibi. Hani hayatıma devam edemiyorum. Tamam, belki bittiyse bile tam olarak bitti sinyalini vermemiş olabilirsiniz. Açıkçası bunu da düşünüyor olabilir. Yani gerçekten bitti mi yoksa biz bittiğini mi zannediyoruz? Bu insanın sizinle ilgili üçüncü gözü de açık olabilir. Bir şeyleri seziyor olabilir. Buradaki kişiyi fark ettiyseniz anında bir ışık, bir farkındalık var. Bir, bir şeyleri fark etmek, bir şeyleri sezmek. Telepatik bir bağla size mesaj gönderiyor olabilir, rüyalarına giriyor olabilirsiniz. Ya da sizi anımsatacak meditasyonlar yapıyor olabilir. Siz onu hatırlayın, unutmayın diye. Bu insan kendini geri çekmiş ama sizden uzaklaşmak için değil, birazcık daha özgür bir iradeye geçebilmek adına seçeneklerini ve kararlarını iyi değerlendirmek istiyor. Bu insan ne karar al- alacaksa onu devam ettirmek istiyor arkadaşlar. Böyle gelişi güzel, gel gitli, işte bir ileri üç geri adım atmaktan ziyade ya istikrarlı bir şekilde hayır demek istiyor ya da istikrarlı bir şekilde evet deyip yolunuza devam etmek istiyor da olabilir. Bu insanın zaafı konusunda sizden biraz tedirgin olduğunu gördüm. Sanki size yenilmekten, iradesini size sunmaktan korkuyor. Bu insan sizi gördüğünde irade gücü biraz zayıflıyor olabilir. Belki tutkuları, belki istekleri çok ön plana geçiyor olabilir. Bundan da tedirgin oluyor olabilir. Zaafı bu konuda oluşuyor olabilir. Evet. Zaaflar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yapalım. Baktığımız yerleri kapatıyoruz. Aklınızdaki kişinin bilmediğiniz yönü maskesi. Bu insan sizden ne saklıyor? Soulmates arkadaşlar. Sakladığı kısımda bu geldi. Çok ilginç. Evet. Duygularını saklıyor arkadaşlar. Ben bu kartı görünce çok mutlu oluyorum. Niye bilmiyorum. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Aa, arkadaşlar şunu fark ettiniz mi? Şurada da bir e, kadının e, kilit kilit var alnında. Burada da anahtar var penguenin elinde. Bu insan sizin zihninizi merak ediyor, ne düşündüğünüzü, nasıl olduğunuzu.
Ve zihninin anahtarı sizde. Yani siz bu kişinin zihnini yönetiyorsunuz. Çok zihnini meşgul ediyorsunuz. Belki çalışıyor, kafasında sürekli siz varsınız. Burada Aral geldi, çok sadığım diyor. Ben aslında çok sadakatli birisiyim ama ona göstermiyorum diyor. Potansiyellerimi iyi kullanmak istiyorum da diyor arkadaşlar. Bu kişi kimse, sakladığı yönler çok güzel geldi. İçe dönük birisi olabilir ya da gerçekten duygusal niyetli birisi olabilir ama duygularını aktarırsa ya zayıflık olarak mı nitelendirecek kendisini bilemiyorum artık. Belki sizin onu çok onun kadar sevmediğinizi de düşünüyor olabilir. Ama burada sanki sevgiyle alakalı değil de bu insan duygularını aktarırsa kendinden çok ödün vereceğini, üzüleceğini, acı çekeceğini mi düşünüyor acaba diye düşündürttü beni açıkçası. Şu an e, sizinle alakalı olarak bir ortak paydada buluşma isteği var. Bir şeyleri yapmak istiyor. Bu yapmak isteği nedir? Bir şey inşa etmek. İlişkinizin temelini iyi oturtturmak. Ya sevgi odaklı olmakla ilgili bu insanın gerçekten gizli bir yönü var. Ya bu insan size sevgi sunup gerçekten ilişkinizi sağlamlaştırmak, yani ikinizin de birbirini sevdiği, denk olduğunuz bir ahenk yaratmak istiyor ve bunu saklıyor, maskeliyor olabilir. Ya da potansiyel olarak, yani şöyle bir düşünce de geldi bana. Bu insan başka adaylarınızın olmasını çok isteyecek birisi de olmayabilir. Biraz kıskanç bir kişilik olabilir arkadaşlar. Aral geldi çünkü çok sahiplenici, çok benimseyici bir karakteri olabilir. Arka planda bunu saklıyor olabilir. Maskeler vallahi güzel geldi arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin sizde eksik gördüğü yön, yani neden olamıyorsunuz o insanın gözünde siz? Arkadaşlar, şimdi burada bu kişi diyor ki eksik olarak sende gördüğüm yön çok kaotik bir insansın. Şimdi burası neye göre, kime göre? <clears throat> Kolektif bir açılım. Özür dilerim, bir dakika. Şimdi burada <clears throat> eksik gördüğü yön sizinle kavga ediyor olması olabilir sürekli olarak. Sürekli olarak bir şeyleri çok takıntı haline getirip önüne getiriyor olabilirsiniz. Yani geçmişi çok kurcalıyor olabilirsiniz. Bu eksik gördüğü yön olabilir. Bu insan sizin daha tutkulu olmanızı istiyor. Değnek kralı, böyle içinizde bir alev, içinizde bir istikrar, bir şeyleri böyle yapılandırma isteği, yaratıcı ve vizyon sahibi bir şekilde ilerlemenizi istiyor. Bu insan sizinle fiziksel bir birliktelikte yaşamak istiyor olabilir ama bunu tam olarak kabul etmediyseniz veya bu konuda bir tereddütünüz varsa bunu biraz kafaya takmış olabilir. Yani eksik gördüğü yön tutku olarak geliyor arkadaşlar. Yani ilişkinizde tutku eksikliği olduğunu düşünüyor.
Bir şeyleri bitirme konusunda çok isteklisiniz ama bir şeyleri yapılandırma konusunda çok isteğiniz yok gibi düş- düşünüyor aklınızdaki kişi. Bir şeyleri bitirdiğinde tam bitirir diyor sizin için ama bir şeyleri tekrar başlatma konusunda aynı isteği göremedim bu insanda diyor sizin için. Sizin bu insandan çok uzak durduğunuzu, yakın durmak istemediğinizi, onu tam olarak istemediğinizi düşünüyor. Şu mevzu aynı mevzu arkadaşlar. Elim de buraya gidiyordu video içinde. Şöyle. Ya sizin onu istemediğinizi, ona karşı çok istekli değilsiniz sanki. Ya bu insan sizi çok düşünüyor ama siz onu o kadar düşünüyor musunuz bilmiyor yani. Burası çok e, böyle rezone bir şekilde geldi. Tamam. Peki son kart önemli arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili varmak istediği yön. Artık şöyle kartları açalım. Alyans. Kadersel döngüler, kadersel birleşmeler kartı geldi. Algı ve kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar, alyans kartı e, evlilik olabileceği gibi sembolik olarak da gelmiş olabilir. Alyans nedir? Bir kişinin, iki kişinin birbirine bağlanması, söz vermesi, aidiyet duygusu, sadakati temsil eder. Dolayısıyla bu insanın sizden beklentisi sadakatli olmanız, ona bağlı kalmanız, başka adaylara şans vermemeniz. Böyle bir mevzu da vardı video içerisinde, açılımda. Yani bu insan diyor ki benim kaderimdeysen eğer, biz birleşeceksek bir gün, bunu en başta biz temele oturtturarak yapalım. Yani düzeni biz oluşturalım, zamana bırakmayalım diyor. Sizinle alakalı algısı değişmiş, size karşı bakış açısı değişmiş bu insanın. Belki öncesinde sadece fiziksel bir dürtüyle yaklaşıyordu size ama artık tamamıyla ciddi bir ilişki. Ya ciddi ilişki evlilik olacağı gibi daha düzenli, daha sorumluluk bilinci yüksek bir ilişkiyle yaşamak istiyor olabilir ama kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar bu insanın zihni çok bocalama geldi. Yani hepsini açacağım, siz de göreceksiniz zaten. Kişinin zihni e, çok bocalama geldi arkadaşlar. Çok bocalama. İki tane dört rakamı var. Nisan ayına vurgu yapıyor olabilir. Üç senelik bir süreçten bahsediyor olabiliriz. Dokuz aylık, dokuz günlük bir süreçten bahsediyor olabiliriz. Yani bu kişi kafasını bazı konularda sizinle alakalı netleştiremiyor ve bu onu oldukça bir girdaba sokuyor. Melankolik bir havaya, kendi kendini dolduruşa getiriyor. Belki uykusuz geceler geçiriyor. Bu insan sizi düşünmekten e, hayatına bile devam edemiyor olabilir. Böyle bir şey söyleyeceğim çünkü kartlar buna vurgu yapıyor gibi. Ya bu insanla olamadınız ve bu insan bunu çok kafaya taktı, hırslandı.
Ama ben burada hırstan ziyade gerçekten üzgün, kaybetme korkusu yaşayan, kılıç dokuzlusundaki kişi kaybetmekten korkar arkadaşlar. Yani ne yapacak ki bu kişi de sizi geri döndürecek veya belki bu insana siz de güvenmiyor olabilirsiniz. Sadakati sunamayacak nitelikte birisi olarak görüyorsunuz belki. Belki buradaki ağlayan kişi, bu depresyona meyillilik gösteren kişi siz de olabilirsiniz. Ama bu insanla ilgili tam olarak e, belli başlı durumları algılayamamışsınız. Ya bu insana güvenmiyorsunuz, teslim olmak istemiyorsunuz ya da karşı taraf aynı şekilde olabilir. Ama varmak istediğiniz yön güzel. İkiniz de aynı noktada birleşmek istiyorsunuz arkadaşlar. Belki ilişkinizin daha böyle uzun vaatlere dayanmasını. Ama gelinen noktada kafası karışık bu insanın. Bu açılımda, bu yıldız açılımında bu kişinin kafasını karışık gördüm. Kimse bu insanı şu an gündemini oldukça meşgul ediyorsunuz. Evet. Ama varmak istediği yön ne derseniz, bu iki kart uzun süreçlere dayanan, uzun temellere dayanan bir kart arkadaşlar. Alyans ve kadersel döngüler, döngüler, kadersel birleşmeler diyor. Belki ilişkinizin herkes tarafından bilinmesi de bu insanı çok ihtiyacı olan bir şey olabilir. Belki örnek veriyorum, arkadaşlarınızla tanışmak istiyor olabilir, ailenizle tanışmak istiyor olabilir. Bunlar örneklemeler. Siz kendi hikayenize uygun olanı alın lütfen. Ama bu insanın sanki bir şeyde eksikliği var arkadaşlar. Ya size tam olarak güvenmiyor. Güvenmediği için de belli konularda e, hani tam istikrarlı olamayacak, bir yerde patlak verecek korkusu var bu insanda. Bu korkuyla beraber ne yapacağını sizin belli yönlendirmeleriniz, ışıklarınızla yapacak olabilir. Evet, açılımınız bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.